Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle güzel bir erişte salatası. Adı salata ama güzel bir öğünü bile geçiştirebileceğiniz nefis bir yemek gibi de olacak. Bunun için dört yüz gram eriştem, iki yüz gram ıspanağım. Şöyle bir bardak var burada ama bir buçuk bardak koyacağım. Bir yarım bardak daha ilave edeceğim. Bol olacak nohutu. Şöyle iki üç uzun taze sarımsak sapı diyeyim buna. Taze sarımsağımız yani pazarlarda şimdi bol. Siz de bol bol tüketin. Normal sarımsak da dövebilirsiniz. iki üç diş yoğurdumun içine koyacağım. Burada da yoğurdum var. Çırptım, hazırladım. Hadi ocağımıza gidelim. Aşamalarla pişirmeye başlayalım. Ocağımın başına geldim. bir buçuk litre tencereme su koydum ve kaynattım. Tam bir buçuk litre burası. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum suyuma. Az daha. Hamurumuz tuzluysa şöyle bir tane kırın, bakın ağzınıza alın. E, kıvamını belirleyin. Sonra tuzunu ilave edin diyorum. Şimdi eriştelerimi suyuma salıyorum. Hemen bir karıştıralım. Eriştelerimiz çabuk olacağı için nohutunu da salıyorum. Nohut zaten haşlanmış nohut olacak. Bu nohutları ben e, haşlıyorum. Bu e, buzdolabı poşetlerine böyle birer bir buçuk bardaklık e, yıkayıp yıkayıp koyuyorum. Haşladıktan sonra süzdürüyorum iyice. Poşetleri koyup buzluğuma atıyorum. Şimdi biraz kaynasın bu. Eriştelerim olmaya az kaldı sayılır. Hemen bu aşamada ıspanakları içine ilave ediyorum. Ispanağı en son koyuyorum çünkü ıspanak hemen biliyorsunuz iniyor, yumuşuyor. Çok ölmesini istemiyoruz. Biraz diri kalsın istiyorum. O yüzden sadece inmeye yakın ıspanağını ilave ediyorum. Bakın hiç yağ da koymadım farkındaysanız. Üzerine çünkü azıcık pul biberle yağ kızdırıp gezdireceğim. Veya tatlı toz biber de olabilir. Malzememiz burada haşlanırken bir taraftan da hemen ocağımı yakıyorum. Ve yağ tavamda şöyle toz biber kullanıyorum. Tatlı toz biber bu. İsterseniz acı da kullanabilirsiniz. Bir, şöyle bir buçuk, iki, iki diyelim, iki tatlı kaşığı toz biberimiz ve üzerine bir miktar iki, iki buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ettim. O orada kızsın. Bu da, bu da burada hazır oldu sayılır. Artık indirebiliriz. Bunu şimdi ben süzgecimde süzeceğim. Ama soğuklatma yapmayacağım buna. Az sıcaklığı, ilk sıcaklığı çıkınca da yoğurdunu katacağım.
Bu yeterli. Ben bunu şimdi altını kapatıyorum. Süzüyorum ve soğuklamaya bırakıyorum. Ortalama yedi sekiz dakika haşladığım malzememi kevgirimden süzüyorum. Bakın sadece süzeceğim. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Soğuttuğumuz ilk sıcağı çıkan eriştelerimizi şimdi yoğurtla buluşturacağız. Bunun için dediğim gibi sarımsak doğradım. Sarımsaklarımı yoğurduma katıyorum. Ben yeşil sarımsak kullanıyorum ama siz isterseniz dediğim gibi üç dört diş normal sarımsağı dövüp yoğurdunuzun içine katabilirsiniz. Şimdi yoğurtla eriştelerimizi buluşturuyorum. Şöyle karıştıralım. Aralara girsin. Yoğurtla iyice karıştırdım salatamızı ve üzerinden sıvı yağ ve toz biberi kızdırmıştık biliyorsunuz. Şöyle gezdiriyoruz. Bunu dediğim gibi acı pul biber de yapabilirsiniz. Yeterli benim için. Hadi afiyet bal şeker olsun diyorum. Yine böyle sağlıklı güzel yemeklerde buluşmak üzere. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.